Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yolunuz bu kanala düştüyse siz de e, gezmeyi seviyorsunuz demektir. Eğer beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız e, çok mutlu olurum. Öncelikle abone olursanız ki abonelik tamamen ücretsizdir biliyorsunuz. E, YouTube kanallarına abone olmak tamamen ücretsiz. Desteklerinizi bekliyoruz. Bu arada bugünkü videomuz Edremit'in güzel köyleri olan Çamlıbel Köyü ve Tahtakuşları içeriyor. Tahtakuşların içine girmedim. Başka bir seferde onu çeker sizinle paylaşırım. Önce Çamlıbel Köyü'ne gittik. Çamlıbel Köyü'nün girişinde Büyük Usta Tuncel Kurtiz'in mezarı var. Onu ziyaret ettik. Allah rahmet etsin diyoruz. Sonra e, Tahtakuşlar Köyü'nde mezarlığın sonuna doğru tam böyle e, körfezi gören bir noktada da Ali Ekber Çiçek'in mezarı var.
Evi olan bir yere giriyoruz.
Ona da Allah rahmet etsin diyoruz. Ve e, videoyla sizi baş başa bırakıyorum. Keyifli seyirler.
Hepsi köyün ürünü mü buradakileri?
Evet.
Sabun da siz yapıyorsunuz tabii. Zeytin olan yere sabun olmaz mı?
Hepsi ben yapıyorum. Sabunu ben yapıyorum.
<laughs>
Benim sabuncu.
Mandalina ne, ne bu, reçel mi bu?
Bunlar da reçeli.
Çok iyi.
beş, beş lira mı?
Pardon.
beş lira, yirmi lira.
Şambalımız var.
Bunlar salçalar herhalde.
Yüz lira. Ama var yani.
Bu küçükler ne? Kantaron yağı mı?
Evet.
Ha.
Ayrı ayrı herkesin masası ayrı ayrı da.
Öyle mi?
Ha, ayrı ayrıyız.
Ha.
Evet.
Şey gibi, kurs gibi bir şeyler mi düzenleniyor yoksa herkes yapıp getiriyor mu?
He. Yapıp getiriyoruz işte.
Kurs gibi. Ha.
Satıyoruz, parasını veriyorlar.
Kantaron yağı bunlar ne kadar şu mesela?
yirmi beş lira mı?
Yazmıyor üstünde.
Bakalım. yirmi lira. Ha?
Vallahi altmış beş lira. Şunu ver alayım altmış beş.
Senin masan hangisi?
O bir kilo yüz otuz lira o.
Olmaz ablam. Ha.
Senin masan hangisi?
Ya yüz otuz ya.
Burası.
Burası. Bu pestil mi?
Bir kilo ablam o.
Malum da biraz indirim yani.
Bak yarım kilo bakıyor.
Ne kadarmış kilosu tarhananın?
yüz otuz lira.
Yarım kilo al. Ben de
Yarım kilo da bak.
Böyle alırdım ama ya biraz indirim yaptım.
şey Mutlu'ya bir sorayım da tarhanayı çok seviyor. Eğer e, tamam anne getir derse gelip alalım buradan şey. Gül. Bir daha geliriz biz buraya.
Çok güzel. Nasıl iki yüz yirmi lira? Evet.
Elma sirkesi el yapımı mı?
Evet.
Bunlar ne kadar?
Ne o?
Elma sirkesi.
Çok iyi.
altmış lira. Bu da bak şey. Cevizli.
Hmm.
Cevizli incir için.
Senin mi? Senin mi? Ya. İşte eskiler böyle uğraşırdı. Ben de çok seviyorum ama o kadar sabrım yok bu kadar uzun büyük şeyler yapmaya.
Eskiler evet.
Çok güzel olmuş.
Akçay'da nerede oturuyordun ben?
Bu köy güzelmiş. Tuncel Kurtiz bilir de sever, beğenir.
Tabii canım.
Bak sokakları da güzel. Herhalde. Bu da baksana atıl duruma gelmiş.
Bayağı eski.
Evet. Şu da çok güzel bir ev bak. O da eski ama içinde yaşıyorlar herhalde ki iyi durumda gözüküyor. Burası da köy meydanı. Meydanda değil de sağlı solu ne olmuş, kafeterya yapmışlar sanki. Otantik. Bir bakalım. Bak o da güzelmiş. O han mı acaba?
Şuradan su yok. O alttan geliyor.
Aa, otantik kafe. Orada mı oturalım? Bu tarafta mı? Kaz Dağı suyu. Bak bu Kaz Dağı suyundan bir içelim şimdi kızlar.
Abi soğan bir yerde.
Kaz Dağı suyu. İçelim. Ne kadar güzel değil mi? Çok güzel yapmış.
Güzelliğe bak ya, ne güzel. Ağaçtan yapmışlar. Allah'ım ya, ağaç tabii.
Ağaç mı kız bu, beton mu ne?
Ağaç.
Oyma.
Ağaç. Hükümet dairesi gibi yapmışlar.
Burası köy meydanı gibi ama köy meydanı da değil.
Bak şurayı yakalarsan o bulutlar o kadar güzel çıkıyor ki. Bak şu sokak ve bu köyde mandalina yemek isteyen var mı? Ha? Yetişmemiş ki. Oo, millet yeşil.
Sukulentler de güzel olmuş.
Hüseyin'e bakalım mı?
Bu marka dikiş makinesi halen var mı acaba? Ha diyor zaten orada. Zeytinyağı baskı makinesi, taş baskı makinesi. Hmm. Aşağıdan görünüş. Güre. Teras Han. Bir şey han vardı üstü adında ama Gümüş Han'mış. Bak orada yazıyor. Ahşabın üstünde. Şu lambalar da ne kadar otantik. Çocukluğumun lambası. Akçay. O taraf Akçay. Burası da Güre. Altınoluk daha görünmüyor. Ha bu şu tarafın arkasında. Hmm, çok güzel.
Çek. Zaten bin lira
Güzel bir mekan. Şimdi Kanı tekerleri ha. Etnografi Müzesi'ni şöyle dıştan bir çekeyim.
Allah'a emanet. Güle güle.
Buraya geldim birkaç kere ama burayı hiç dolaşmadım.
Burada ne var kız?
Ya ne yok ki. Merhaba.
Merhaba.
Biletli mi?
Evet.
Bir şey var mı?
Vallahi yok şimdilik. Ben emanetçiyim zaten.
Ha.
Kendisi şeyde misafirleri vardı. Başka bir yere gitti.
Gelin elbisesi bin sekiz yüz yetmiş.
Üstünde yazıyor zaten genelde.
Ha ha tamam.
Çeksene. Bu ne? Çek. Görürsün.
Damat bin sekiz yüz otuz. Of, o zamanlar böyle giyiniyormuş demek ki gelinler, damatlar.
Halen devam eder gelenek görenek.
Var mı bunlar halen burada?
Tabii, tabii canım.
Gerçekten.
Evet.
Buranın bir düğününe davet edin de gelelim görelim.
Ama şimdilik düğün yok ama şey oldu mu davet ederiz.
Köyde yapmıyorlar genelde artık, şey salonlarda yapıyorlar mı?
Yapıyorlar, yapıyorlar. Yapıyorlar bizim düğün.
Aa, bir düğüne denk gelsek çok mutlu olurdum.
İşte yaz ayları olsa olur da.
Tamam, yazları o zaman hafta sonları buraya doğru geliyoruz.
Evet.
Düğün var mı diye size sorarız.
Tabii tabii.
<laughs> Teşekkür ederiz. Koçbaşı bağlı büyük duvar mı nazarı? Ha, nazarlık olsun diye. Bunları takıyorlarmış demek ki. bin sekiz yüzlü yılların takıları ha. Bel bağı topu. bin dokuz yüz kırk yakın tarih. Aha. Bu çadır. Önceden evler böyle miymiş gibi bakayım şurada çadır.
Şu değil mi gerçek öldüğü zaman? Şu. Evet. Ha, yani aynı adam çünkü.
kırk elli yıl önce son çadır altıncı tarafından yapılmış olup kullanılmadığından samanlarının arasında saklanıp bu kadar yeni kalmış. Ha, çok güzel. Burada yaşam alanları varmış insanların.
Koç boynuzu ve domuz dişi, dişli nazarlık. Kişiye özel tabut süsü.
Kızılderili şeyinden bu.
Oo, çok iyi.
Değil mi?
Film oynatıcı motorları mı?
Evet, sanırım bilmiyorum ama şurada bir şey yazıyor da okuyamadım onu.
Bunun adı nedir bilmiyoruz ama bu nedir acaba? Bak burada da bir şey var.
Ters dönmüş.
Ee, ters dönmüş onlar bu. Sinema makinesi.
Bu sinema makinesini biliyorum.
Ha, onu bildik zaten. Bu D V D mi?
Ha, o D V D o.
Video oynatıcı. Ey gidi ne günlerden geçtik ya.
Daktilo, şu daktilo, daktilo bunlar hepsi.
Ne günlerden geçtik ha.
Hepsi daktilo. Şu tamburu görüyorsun. Bak, bak. Bu kadar orijinal bir şey olabilir mi? Şu sazın, şu sazın güzelliğine bak.
Parlıyor hocam.
Orada da ot var.
Kolyesiymiş şurası. Ve satılıyor herhalde. yüz lira diyor çünkü. Sandık ve radyo.
Radyo.
Yok ben söyleyeyim.
Kimler neler dinledi buradan. Radyo tiyatroları, arkası yarınlar.
O sene not aldım şimdi. O daha iyi söylüyor. Tamam.
Bu nedir ki bu ortadaki? Yazıyor mu orada?
Yazıyor. Tahta.
Biçme tezgahı.
Oradan çek yazıyor.
Ha. Bu sefer Çamlıbel Köyü'nün tam karşısına düşen Tahtakuşlar, Tahtakuşlar Köyü'ndeyiz.
Tahta kuşlardan.
Az önce çay içtiğimiz Seyri Gümüşhan Teras Kafe ve Edremit ve Akçay ve Güre'nin buradan görünüşü. Bulutların duruşu da çok güzel. Harika. Gel de bu güzelliklere aşık olma. Çiçeğin mezarından Edremit, Akçay, Güre, kuş bakışı. Çok güzel bir yerde. Burayı göremiyoruz, çamlar karşımızda. Burası da Güre'nin devamı. Evet. Büyük Usta da burada.